Bugün havuz partisi şeyi alacağız. Evet, nerede? Evet, ilk önce 30 madenci 3 yıldız olacak. Aldık şimdi havuz partisi. Bu paralı kostümü sanırım. Pas kostümü de olabilir. Sonra pas kostümü de aldım gitti. Seçmeyi unuttum ama. Madenci. Tamam oldu. 3 yıldızıncı madencimiz oldu. 3 yıldızıncı. Süper bir madenci. Nerede madenci? Nerede? Nerede? Leon'un üstünde arkadaşlar. Evet. Havuz partisi şeyimiz olsun. <laughs> Aha, nihayet gelmiş bunda. En son 4 yıldızdı. Bakın arkadaşlar, nihayet yeni seviye 5 yıldız. En son benim aklımda oradaydı bu. Değişik. Ne lan? Pas kostümü herhalde arkadaşlar. Bir şey kostümünü unuttum. Neyse, başlayalım maçımıza. Evet, başlıyor. Niye başlamıyor? Başlasana. Al sana. Bilmem. Nerede? Ulan sana. Elmam. Niye? Niye? Ben de sesini duymuyorum arkadaşlar. Transformers. Domuz binicisi, domuz binicisi, domuz binicisi. Sen mi? Neyse tamam. Ayı iki Sigma. Sigma, Sigma. Ayıya bakın arkadaşlar, Sigma ayı. Sigma, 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 Sigma ayı, Sigma ayı, Sigma ayı, Sigma ayı. Sigma gibi vurmuyorlar ama Sigma gibi büyüyorlar ve koşuyorlar. Sigma, Sigma, Gigi mama, al sana. Çok iyi yaptım. Al sana bana. Al sana. Keloğlan'ın aslanısını yapacağız arkadaşlar şimdi. W X Three, no my ABCs. Next five, one, two, four, two. Ben bilmiyorum valla. Sallıyorum çünkü şarkıyı. Ay Aslan Dede var orada ya. Gerçekten. Ben duyuyor musun? Gerçekten orada Aslan Dede var. Ya da Almasana Dede var. İki iskelet niye savaşıyorsunuz bakalım siz orada? Gel buraya sen ağzını vur. Sen de gel. Uuu, şimşek. Şimşek gücü Pokemon. Aç. Of 26. Uuu. Füzyon okçu. Okçu füzyonu. Füzyon okçu. Okçu füzyon. Füzyon okçu. Okçu füzyon. Okçu füzyon. O arada arada piyasa çıktı. Benim hoşum mu? Olsun. Domuz binicisi ölçek. Hadi bir sıklayıcıya ihtiyacım var. Füzyona ihtiyacım yok. Canına bak canına. Git bakalım, benim sıklayıcıya ihtiyacım var. Sıklayıcı. Sıklayıcı. Öldü. Sıklayıcı daha bana. Ay gitsene o hayvan ya. Ay sen de git hadi. Şu an hangisi bu bir kanka. Domuz binicisi. <laughs> Asla benden domuz binicisini alamazsınız. Çünkü o domuz binicisi. Transformers var orada. Transformers. İşte korkmadım ben Transformers'lardan. Gerçekten niye korkayım ki? Mortis en sevdiğim karakterlerden. Ama oynayamadım karakterlerden de. Sima'ya vur, öldür, patlat. Gebert. Al aç. Aldım. Transformer. Transformer. Al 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 al. Transformers. Çıkacak Transformers çıkacak mı çıkacak mı, kaç elması var bilmiyorum. Çıkmadı, pen çıktı. Ama ikinciymiş. Ben ondan çok bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü bilmiyorum, ben öyle sanmıyorum. Ama açmak da zorundayım. M M M. Sek. Speed Dynamike. Son. Köy yay. Yenilesek. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.